Bunlardan ilki, dünyamızın evrenin merkezinde yer almadığının ve büyüklüğü pek tasarlanamayacak evrensel sistemin minicik bir parçası sayıldığını öğrenmesidir. Bunu keşfedenin Kopernikus olduğunu bilmekteyiz. İkinci darbe ise dünyada ilkin insanın yaratıldığı görüşünü yıkan, insanın hayvandan türediğini ve hayvansal doğanın yok edilemezliğini kanıtlayan biyoloji alanındaki araştırmalardan gelmiştir. Yaşadığımız günlerde Charles Darwin'in, Wallace'in ve onun öncüsü sayılan araştırmacıların çalışmalarıyla oluşan değerler sıralamasındaki bu değişim, çağdaş insanların alabildiğine çetin diretmeleriyle karşılaşmaksızın gerçekleşmiş değildir. Ama insanların büyüklük kuruntusunda bir üçüncü ve en yaralayıcı darbeyi de benlerinin kendi evinin bile efendisi sayılamayacağının, tersine ruhundaki bilinç dışında olup bitenlerin kendisine ulaşan cılız bilgilerle yetinmesi gerektiğini kanıtlayan günümüz psikolojisindeki araştırmalardan gelmiştir. bin dokuz yüz on yedi Sigmund Freud.